Kars'ın Esenkent köyünden beşinci sınıfa kadar okudum. Ben okurken vilayetimiz altmış üç idi. Şimdi altmış üçün vilayetini okuyorum. Bis- Bismillahirrahmanirrahim. altmış üç vilayetimiz, yurdumuz iki bölüm, Anadolu, Rumeli, altmış üç vilayeti her çocuk bellemeli. İstanbul Tekirdağ'ı, sınır ile Edirne, Römelli'de dördüncü ilimiz Kırklareli. Batıda, Batıda Çanakkale, komşusu Balıkesir, Manisa'dan geçince görünür güzel İzmir. Efe, Efe yatağı Aydın, sonra Denizli Muğla, Isparta'dan Burdur'dan, sonda Antalya gelir. Afyon, Kütahya, Bursa, Bilecik, İzmit, Bolu, Eskişehir, Çankırı, Zonguldak, Kastamonu. Artvin'i bir çay iç, yoruldunsa çocuğum, işte bu son ilimiz Rize'den vapura bin. Evet, bir daha şey. Cumhur. Bir şiirim daha var. Bismillahirrahmanirrahim. Cumhuriyet, ne saltanat ne sultan, ne hakanlık ne hakan, biz ki Türküz Türkiye baş, kendi seçtiği yurttaş, hükümetten ancak millet, milletler birdir devlet, onun dediği olur, onun sözü tutulur, millet güvendiğini, övüp beğendiğini, yerine saylav seçer, yurda ben bakacağım der.
Gülcan anneye bir alkış alabilir miyiz? Evet, nefesine yüreğine sağlık. Maşallah, performans gerçekten yerinde. Biz şairler olarak utanıyoruz. <laughs> Evet, annemizi yerine alırken yine bir sırada şairimiz var.
Söylediğin her öğüdü kötüye yozduk ay nene.
Ha.
Bıraktığın ey düzeni nedense bozduk ay nene.
Evet.
Sadakatli kavur haya senin o devrinde kaldı. Gelinlerin moda diye giyinir tozduk ay nene. Her üstüne gelen acın karnını sen doyururdun. Yarma bulgur koyut kurut erişteni kayırırdın. Kışlık diye yaptığını kara dama ayırırdın. Ne yazık ki andır oldu senin o buzluq ay nene. Belindeki gümüş kemer, serindeki şalın, çalman. Hiç aklına düşmedi mi geçen günü yada salman? Kazım Qazaxlıyı yaktı zamansız efkara dalman. Kazandaki lezzet vermiyor, boş kaldı tuzluq ay nene.
Teşekkür ederim.
Allah razı olsun. Allah her şeyin hayırlısını nasip etsin.
Amin.
Bu Aşıklar Bayramı'nı sen şenlendirdin.
Sağ ol.
Senin ayağına sağlık, ağzına sağlık, bizi onurlandırdın.
Allah razı olsun.
Çok teşekkür ederim. Sağ olasın.
Almanya'da yirmi beş yıl kaldım. Sonra memleketime döndüm. Memleketimi çok seviyorum. Ee, seksen yedi yaşındayım. on sekiz on dokuz yaşlarında bu şiiri ezberledim. Unutamadım. Yani devam ettim. Onun için şey etmek istedim. Almanya'dan izine geldim İstanbul'a. Geldim Cumhuriyet'e tesadüf ettim. Çocuklar gitti, ben de dedim ben de gideceğim Cumhuriyet'e. Gel dedi, sen de gel. Gittim böyle okuyanlara böyle baktım baktım, duygulandım. Çocuklar <laughs> yanında dedim ki ben de okuyacağım dedim. Beni öldürürdüler. <laughs> Sen yok yok sen bizi rezil edeceksin, sen bizi. Dedim niye rezil edeyim? Çıkıp ben de böyle Cumhuriyet okuyacağım, Atatürk'ün okuyacağım. Ee, güzel böyle şiirlerimiz var. Ölen ölen gazilerimiz var. Şeyler, ne diyeyim, sar, sarı, sarı kamışta ölenlerimiz var. Hepsine şeyini okuyamam. Bırakmadılar beni, öldürürdüler beni, yarımçık ettiler.
Okumadı, okuyamadın yani.
<laughs> Koyma, çocuklar koymadı. Sen dedi bizi rezil, dedim niye rezil ederim? Çıkıp görevini birine diyeceğim. Eğer müsaade edersense bir şiir de ben okumak istiyorum.
Yine iste Cumhuriyet okuyabilirsin.
Bismillah.
Hatırlıyorsanız okuyun.
Cumhuriyet ne saltanat ne sultan, ne hakanlık ne hakan. Biz ki Türküz Türk'e baş, kendi seçtiği yurttaş. Hükümetten ancak millet, milletler birdir devlet. Onun dediği olur, onun sözü tutulur. Millet güvendiğini, övüp beğendiğini yerine saylav seçer, yurda ben bakacağım der. Atatürk.
Bu kaç yıl önce oluyor bu olay?
Çok.
Annem on dokuz yaşındayken zaten gazeteden ezberlemiş annem.
on dokuz yaşında, on dokuz yaşında.
Gazeteden ezberlemiş bunları.
He.
Ve şey bin, bin, bin dokuz, bin dokuz yüz altılıyım. E, otuz altılıyım, otuz altılı.
Maşallah.
otuz altılıyım, evet.
seksen yedi yaşında. Annem. Annem, evet.
seksen yedi yaşındayım.
Aynı, aynı yaştalar.
Bugün de Aşıklar Bayramı'ndaydın.
Evet. Aşıklar Bayramı'nda okudum. Türkiye'ye Allah Türkiye'mize zaval vermesin. Ben e, okurken vilayetimiz altmış üç idi. Sonradan tabii ki büyüdü. Tabii ki de büyüdü. Bu altmış üç vilayet o, o zaman okudum, şimdi değil. O zamandan şimdiye kadar unutmadan devam ettim, ezberledim.
Sen de şiir yazıyor musun ayrıca?
Değil, hayır yazmıyorum ama çok şiir biliyorum, çok. İyi günlerimiz de oldu, kötü günlerimiz de oldu. Evet, yarı dört, dört, üç, dört oğlum var, iki kızım var. Yarıya bölmüşüm. İki oğlum, bir kızım Almanya'da Köln'de. İki oğlum, bir kızım da Türkiye'de. İstanbul'da oturuyorum. Gelip gidiyorum. Hacı vefat etti. Ben de devam ediyorum. Bazen gidip geliyorum. Bazen memlekete geziyorum. Allah kızımdan razı olsun. Bu kızım bana çok destek olur, çok da bana yardım edir. Allah kızımın işini rast getirsin. İşte.
Maşallah. Evlat evlat ev.
Amin. Cümle Muhammed ümmetinin. Amin oldu.
Oğulların nerededir? Almanya'da, İstanbul'da. İsimlerini söyle.
Ah, ah, ah. İsimleri, büyük oğlumun ismi Kenan. Onun küçüğü Tuncay.
Cemal.
Ondan küçüğü Cemal. Ondan küçüğü Oruç. Kızımın da bunun ismi Çiçe, Çiğdem. Almanya'dakinin ismi de Çiçek. Ee, torunum, torunum da bunun büyük oğlu, ilk torununun bunun oğlu da Gökhan.
Torunun var arkada, torunun mu?
Bir iki oğlu var. Bir o iki oğlum var. İki oğlu var Çiğdem'in. Gökhan'dan Okan. İki oğlu var. Kızı yoktu.
Allah bağışlasın.
Ha, sağ ol Allah. Almanya'daki kızımın da bir oğlu bir kızı var.
Oğullarının?
Oğullarımın da en büyük oğlumun üç oğlu var.
Toplam altı torun.
Üç, üç oğlu var.
Yok, on iki torun.
On iki torun.
He, on iki torun. Bir
Maşallah.
Kızlar var.
de biri de var ilk şey, Tuncay'ın bir oğlu var.
Cemal'in.
Tuncay'ın bir oğlu var. O bir oğlumun da bir oğlu. Her o iki oğlumun heresinin bir oğlu var.
Cemal abimin.
Allah gelen gençlerimize Cenab-ı Allah huzur versin.
Böyle.
Her görünmez kazadan, beladan, felaketten korusun.
Hep gezdin mi?
Al, buyur.
Hep soruyor, hep gezdin mi diyor.
Hep ya çok gezdim. Almanya'da çok gezdim. İstanbul'da çok gezdim Almanya'nın her şehrini gezdim.
Kars'ı unutamadım.
Kars'ı unutamadın tabii.
Hayır, vatanımı nereye gider, İstanbul dahil. İstanbul'da dört beş evim var. E, hayatta Kars'ı unutmam. Gözüm görür ne Almanya'yı ne İstanbul'u.
Rüyalarına giriyor muydu Kars rüyalarına?
Bu...
Köyü özledin mi? Kars'ı özlüyor musun? Köyde neler yaptın?
Tabii her sene geliyorum, her sene unutmam.
Köyümüzü unuttun mu Calay'ı? Esenkent'i?
Canada artık Oymak ailesi, yüz yüz elli tane Oymak ailesi var. Hepsi göç etti, kimse kalmadı vatanımızda.
Eskiden mesela komşuluk ilişkileri böyle insan insaniyet ilişkileri daha mı iyiydi? Nasıldı?
E, tabii, tabii.
Daha mı sıcaktı? Şimdi biraz soğudu mu?
İndiki, indiki ne o da zaten çok farkı var. Zaman çok değiştirildi.
Evet.
Evet, zaman çok değiştirildi.
Eskiyi de özlüyorsunuz herhalde bu anlamda, değil mi?
Evet, evet, evet.
Eski o güzel komşulukları,
Özlüyor. Nasıl özlüyorum?
Ekmek pişirmeyi.
Nasıl?
ekmek pişirmeleri.
Evet, evet, evet.
Pişirdin mi sor.
Eskiden her şey doğaldı, değil mi? Gıdalar elde üretiliyordu, tandırda, ateşte pişiyordu yemekler.
Evet, doğal, doğal. Hepsi doğal. Evet. Evet, evet, evet.
Ne bileyim, güneşte kurutuluyordu.
Evet, evet, evet. Hepsini yapmışım, hepsini.
Onları da özlüyorsunuz herhalde.
Evet, özlüyorum onlarla da.
Tandırı, ekmek de pişirmiş, inek de
Evet.
Ekmek de pişirmişim.
sağmış.
İnek sağmışsınız, peynir yapmışsınız belki.
Evet. Allah. Evet.
Gülcan teyzeme Manisa ve İzmir'in adına anarak böyle şiirini okuduğu için özellikle ellerinden öpmek isterim. Müsaade ederse tabii aynı zamanda.
Te teşekkür ederim.
Yani o Manisa'yı ve İzmir'i şey yaptı ya böyle.
Teşekkür ederim.
Yad etti ya.
Teşekkür ederim.
Ben kendim Manisalıyım ama İzmir'de oturuyorum.
Elə
Şey, ben de sizi bir annemle
Evet.
Allah işini Allah evlatlarını bağışlasın.
Allah sizden razı olsun inşallah. Ömrünüzü uzun etsin.
Allah sana sıhhatine sağlık versin.
Amin. Çok teşekkür ederim.
Belge de aldın, onur belgesi.
Evet.
Harikaydı Bedir Bey, muhteşem bir e, şiir dinletisi oldu nenemizin, Gülcihan nenemizin. E, çok teşekkür ederiz. Ayaklarına sağlık. E, Aşıklar Şenliği'ni gerçekten şenlendirdi. Sağ olsun, yüreğinize sağlık.
Ha, tamam.
Ellerinizden öperim.
Te teşekkür ederim.
Ben teşekkür
Allah hepinizden
Az bir dakika.
Var olun.
razı olsun. İyi misin? Çok sağ ol. Teşekkür ederim.
Sen bura, sen beni nasıl gördün? Suzan program yapıyor da ben bir gideyim Suzan'ın yanında bir resim çekeyim. Öyle mi dedin?
He, vallahi öyle.
İyi ki geldin.
Öyle sağ ol, kurban.
<laughs> Allah razı olsun.
Teyzem kurban olsun. Hepinize. Allah bizim ömrümüzü gençlere bağışlasın.
Diyorum bak şiirlerim var burada benim.
Annem çok güzel okuyor annem.
İyi kurban olun.
Kendisi okuyor annem.
Çok sağ ol. Teşekkür ederim.
Ben Çiğdem Coşkun, e, Trabzon'da evliyim. Annemin hep yanındayım. Annem, babam Almanya'dayken bizi, biz altı kardeşi yalnız büyütmüş. Emektar bir kadındır. Sonra babam Almanya'ya götürdü annemi. Her yıl izine geldiler. Altı kardeşiz. Annemin çok bize emekleri var. Tabii köyde büyüdük.
E, köy şartları zordu. Babam Almanya'daydı. Ama annem gayet güzel bizi hiçbir şeyimizi eksik etmeden büyüttü. Emektar bir
Yani emektar bir
Ne,
kadındır, iyidir.
anne.
neler yapar evde?
Evde şimdi İstanbul'da tek yaşıyor. E, kendi evidir. E, sadece iki tane torunları, Leyli ve Peri diye torunları var. Onlar hani onlar okuyorlar yanında. E, ama annem torunlarına yemek yapar. Onların hani işlerini, yataklarını, yani çok torunlarını çok sever.
He, he canım benim.
Çok annem misafirperver, inanılmaz.
Peki, peki.
Boş durmuyor değil mi?
Hiç durmaz.
Oturmuyor, yürüyor.
Annem çok bir misafirperverdir. Hani köyde de böyle subay eşleri, öğretmenler, köyümüzün imamına sürekli onlara taze ekmek biz çocuktuk gönderirdi. Her şeyini onların bizle gönderirdi onlara. Annem çok misafirperver. Köye gelen yabancılara çok değer verirdi. Onlara çok yardımcı olurdu. Anne.
Allah razı olsun.
<laughs> İyisin. Allah'a şükür sağlığı da yerinde. Şimdiye kadar daha maşallah bir gün bile hastanede yatmamış
Çok şükür.
Allah
anacığım.
Elhamdülillah.
nazardan saklasın.
Amin, amin.
Amin. Allah sizlere de sıhhatinize sağlık versin.
Çok teşekkür ederiz.
Allah gençlerimizi her görünmez afatlardan, belalardan korusun. Yeni gelen gençlerimize inşallah.
Şu faaliyete de annem katıldı. Çok mutlu olduk. Çok sevindik.
Çok çok çok.
Annemin içinde olan, uhde kalan bir şiirlerini bugün sizlerin sayesinde burada okumuş oldu. Çok mutlu olduk. Gelinlerimiz, halamın gelinleri sağ olsunlar, onlar da destek verdiler.
Evet, Allah hepsinden razı olsun. De, görümcemin, ge, görümcemin gelinleridir.
Yalçın Kuyumcu'nun eşi, Cem Tokmak'ın, e, e, folklor öğretmeni Cem Tokmak'ın annesi.
Ama maşallah torun.
<laughs> Torunumuz o da. Evet. Sağ olun size.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Biz size teşekkür ederiz. Hocam çok teşekkür ederiz.
Senin de her şeyi yaptıkların için çok çok
Sağ olun.
Çok teşekkür ediyoruz.
teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Allah sağlık sıhhatten ayırmasın inşallah.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Gülcan annemiz de ortamızda çiçek gibi fotoğraf çekilsin değil mi?